Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son yapılan açıklamaya uygun olan yedinci sınıf birinci dönem birinci Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım nokta net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum nokta yazılıdayım nokta net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bir şiir verilmekte ve bu şiirle alakalı üç soru sorulmakta. Öncelikle şiirimizi okuyalım. Yalnız bir opera. Ölü bir yılan gibi yatıyordu aramızda. Yorgun, kirli ve umutsuz geçmişim. Oysa bilmediğim bir şey vardı sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. Yukarıdaki şiire göre şair ile sevgilisi arasında yatan nedir diye sorulmuş. Yatan ne arkadaşlar? Şairin yorgun, kirli ve umutsuz geçmişidir. Şairin ve bu geçmişte nedir? Şairin eski aşkları, geçmiş aşklarıdır. Şairin geçmiş aşkları diyebiliriz. Geçmiş aşkları veya sevgilileri de diyebilirsiniz arkadaşlar. Yukarıdaki şiirde şi-, şairin sevgilisinin bilmediği nedir? Ee, gene şairin geçmişi arkadaşlar. Olmadı, oysa bilmediğim bir şey vardı sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. Yani burada şair sevgilisinde sevgilisiyle beraberken beraberken ne yapmış arkadaşlar? Eski aşklarını, geçmiş aşklarını unutmuştur. Geçmiş aşklarını unutmuştur arkadaşlar. Yani geçmiş aşklarıyla artık ilgilenmemiştir. Onları temize çekmiştir. Yukarıdaki şiirin konusu nedir diye sorulmuş. Yukarıdaki şiirin konusu da arkadaşlar şöyle yazabiliriz. Ee, şairin geçmiş aşklarını unutması yazabiliriz. Aynı şekilde ikideki bizim konumuz da olabilir. Şairin geçmişiyle imtihanı da diyebilirsiniz veya geçmişini sevgilisine dökmesi de diyebilirsiniz. Şairin geçmişini sevgilisine dökmesi. Bunları tabii farklı bir şekilde de ifade edebilirsiniz. Yani süre, e, aynen benim yazdığım gibi yazmak zorunda değilsiniz. Kendi cümlelerinizle daha anlaşılır bir şekilde, daha güzel bir şekilde de ifade edebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuz, unutmak, silmek, konuşmak, özlemek fiillerini sırayla belirtilen zamanlarda altı şahısa göre çekimleyiniz denilmiş. Şahıslarımızı yazalım. Birinci tekil şahıs. E, direkt ben yazalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde. Birinci tekil şahıs, ikinci tekil şahıs, üçüncü tekil şahıs, birinci çoğul şahıs, ikinci çoğul şahıs ve üçüncü çoğul şahıs olmak üzere e, buradaki şahıs eklerimizi, şahıslarımızı sıralamış olduk. Şimdi de fiillerimizi çekimleyelim. Unutmak, görülen geçmiş zaman. Görülen geçmiş zaman eki nedir? D, da, yaptı, etti, dü'dür yani. Unutmak da Unuttum şeklinde birinci tekil şahıs olarak çekimleyebiliriz. Ardından unuttu diyebiliriz. Ard, unuttun pardon unuttun sen unuttun. Ardından o unuttu şeklinde çekimlenebilir. Ardından biz unuttuk şeklinde çekimleyebiliriz. Siz unuttunuz şeklinde ikinci çoğul olarak e, çekimleyebiliyoruz. Ardından onlar unuttular şeklinde de çekimleyebiliriz. Diğer kelimemize geçelim. Diğer kelimemiz de silmek. Ben e, şimdiki zamanın olumsuzu denilmiş. Şimdiki zaman yor ekiyle sağlanıyor ve olumsuz denildiği için mayor, etmiyor, eylemiyor anlamında kullanmamız lazım. Ben silmiyorum. Silmiyorum şeklinde çekimlemiş olduk. Sen silmiyorsun. Silmiyorsun. O silmiyor. Biz silmiyoruz. Silmiyoruz. Siz silmiyorsunuz. Silmiyorsunuz. Onlar silmiyorlar şeklinde bu şekilde doldurmuş olduk. Gelecek zamanın olumsuzunu da neyle çekimleyelim? Konuşmak fiiliyle çekimleyelim arkadaşlar. Konuşmak fiilini de ne yapacağız? Gelecek zaman olumsuzunu mayacak, etmeyecek anlamında kullanmamız lazım. Ben konuşmayacağım. Konuşmayacağım şekline çekimlemiş olduk. Sen konuşmayacaksın. Konuşmayacaksın. Gördüğünüz gibi olumsuz ve e, gelecek zaman ekini kullanmış olduk. O konuşmayacak. Konuşmayacak. Biz konuşmayacağız. Konuşmayacağız. Ardından siz konuşmayacaksınız. Konuşmayacaksınız olacak. Onlar konuşmayacaklar. Konuşmayacaklar. Tabii siz bu, bu bölümü e, sardırabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Geniş zaman denilmiş. Ar, er, yapar, eder anlamıyla çekimleyeceğiz. Bunu da özlemek fiiliyle çekimleyelim. Ben özlerim. Sen özlersin. O özler. Biz özleriz. Siz özlersiniz. Ve onlar özlerler şeklinde fiillerimizin hepsini çekimlemiş olduk. Devam edelim beşinci sorumuzdan. Doğru yanlış bölümü, büyük harflerin yazımı ile alakalı bir doğru yanlış bölümümüz bizi karşılamakta. Komşularımızdan Er- Ermenistan ve Gürcistan'ın kendilerine özgün alfabeleri vardır. Burada Ermenistan'la Gürcistan yanlış yazılmış. Baş harflerimiz büyük yazılmalıydı. O yüzden bu ifademiz yanlıştır.
Mısır Nil Nehri sayesinde yüzlerce yıldır önemli bir yerleşim yeri olmuştur. Burada Nil Nehri de Nil Nehri şeklinde, yani nehri de büyük yazılmalıydı. Yanlıştır. Yurt dışına çıkarken yanımıza en az bin euro ve bin dolar almamız gerekir. Burada euro ile dolar yanlış yazılmıştır. Çünkü para birimleri küçük harfle başlamaktadır. Bu lira dahi olsa küçük harfle başlamakta. Yanlış. Gelecek yaz tatilinde İtalyanca mı doğru yazılmıştır. İtalyandan İtalyanca olmuş ve türemiş bir eke gelen e, eklerde ayrılmaz. Bunu da unutmuyoruz. Geliştirmek için İtalya'ya gideceğim ama buradaki İtalya yanlış yazılmış. Büyük harfle yazılmalı ve İtalya'daki ya iki de ayrılmalıydı. Burası da yanlış. Devam edelim. Türkçeyi geliştirmek için Atatürk Türk, Türk Dil Kurumu'nu kurdu denilmiş. Burası da yanlış. Burada da Türk Dil Kurumu yanlış yazılmış bir kurum olduğu için tüm harf kelimeleri büyük harfle başlamak zorundaydı. altıya geçebiliriz. Yandaki cümlelerden hangisi ya da hangileri amaç anlamı taşımamaktadır diye sorulmuş. Bakalım amaç anlamı amaç sonuç olarak da nitelendirebiliriz. Filme yetişebilelim diye koşturuyordu. Koşturmamızın bir amacı var mı? Var. Neymiş o? Filme yetişebilmek. Filme yetişebilme burada amaçtır. Eledik o yüzden. Bir olanları da eleyebiliriz. Kuzeninden haber aldığı için mutlu olmuştu. Mutlu olmasının amacı var mı? Yok. Neyi var? Burada sebebi var. Mutlu olmasının sebebi kuzeninden haber almasıdır. O yüzden ikiyi burada kabul edebiliriz. iki olmayan şıkkımızı da eledik. İyi bir hayat yaşamak için çalışmalıyız. Çalışmamızın amacı var mı? Var. Ne o amaç? İyi bir hayat yaşayabilmek. Burada amacımız olduğu için üç olan şıkkımızı da eliyoruz ve geriye D şıkkı kalmış oluyor. Ve dörde de bakalım. Havalar soğursa kendimi kötü hissederim. Kötü hissetmemin amacı var mı? Yok. Burada neyi var? Burada şartı var, koşulu var. Eğer diyor havalar soğursa kendimi kötü hissederim. Yani şart koşul olduğu için cevabımız iki ve dört olacaktır. Yurt dışına gitmek amacıyla İngilizceyi iyi öğreniyor. İyi öğrenmesinin bir amacı var mı? Var. Ne o? Yurt dışına gitmek amacıyla, zaten amacıyla denilmiş. O yüzden cevabımız Denizli. Yedinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım farklı bir kişi tarafından yapılmıştır? Gecenin bu saatinde ve bu mevsimde sokaklarda tek tük insanlar vardı ve herkes hızlıca evine gidiyordu. Buradaki anlatım ki, kaçıncı kişi ağzından yapılmıştır? Üçüncü kişi ağzından yapılmıştır. Çünkü bir gözlem havası vardır. Eledik. Yani olayı anlatan o olayın içinde değildir. Arkadaşlarla beraber film çıkışı oturup kahve içtik. Bakın biz içtik ve paylaştık. Biz paylaştık denildiği için buradaki anlatıcı olayın içerisindedir. O yüzden birinci kişi anlatımı yapılmıştır. Sabahın ilk saatlerinde herkes de e, iş yerine okuluna yetişme pardon yetişme telaşı vardı ve bu telaş bana da enerji veriyordu. Bakın bana da denildiği için burası da birinci anlatım, birinci kişi anlatımıdır dememiz lazım.
Farklı bir denildiği için cevabımız otomatikman A çıkmış oldu. Hafta sonu erkenden kalkıp güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra kendimi Beyoğlu sokaklarına atıyorum. Burası da birinci kişi anlatımı olacaktır. Böylelikle cevabımız Adana. Ve sekizinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerde yer alan fiillerin anlam özelliklerini, yani fiilleri iş mi, durum mu yoksa oluş mu olarak sınıflandırmamızı bizden istemekte. Bakalım, her ay en az üç kitap okumaya dikkat eder. Öncelikle fiillerimizi buluyoruz. Ardından onu sözcüğünü başına ekliyoruz. Eğer alabiliyorsa onuyu nesne alabiliyordur ve nesne alabiliyorsa da iş sözcüğüdür arkadaşlar. Eğer onu sözcüğünü alamıyor, yani nesne de alamıyorsa o zaman durum sözcüğü olacaktır. Ve bunların dışında olarak da oluş sözcüğü olabilmesi için de insanın etkisi olmadan kendiliğinden gelişebilen olaylar için oluş e, ifadesi kullanılmaktadır. Onu da daha iyi anlatacağım örneklerle. Şimdi fiilimiz dikkat eder. Onu dikkat eder dediğimiz anlamlı oldu mu? Olmadı. O zaman dikkat eder e, fiilimiz ne olacaktır? Bir durum fiili olacaktır. Sıranın altına bıraktığı yiyecekler bozulmuş. Bakın, bozulmak fiili bizim elimizde olan bir şey mi? Hayır. Kendiliğinden oluşan bir şey olduğu için yiyecekler kendiliğinden bozulmakta. O yüzden insanın etkisi yok, oluş fiilidir diyebiliriz. Balkondaki çiçek su verilmediği için kurumuş. Bakın kurumuş da aynı şekilde bizim elimizde olmadığı için oluş fiili olarak anlamlandırabiliriz. Düzenli ve temiz defter tutmayı seviyoruz. Onu seviyoruz dediğimizde anlamlı olabiliyor, nesne alabiliyor. O zaman ne olacaktır bu da? İş fiili olacaktır. Hepimiz doğayı korumak adına elimizden geleni yapıyoruz. Onu yapıyoruz dediğimizde anlamlı oldu mu? Oldu. O zaman ne fiil olacaktır? İş fiili olacaktır arkadaşlar. Diğer sayfaya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu kısa hatırlatmayı da yaptığımıza göre test sorularımızdan devam edebiliriz. Oturmak fiilinin emir kipi olumsuz, ikinci tekil şahıs çekimi aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Olumsuz olduğu için ma m ekini eklememiz lazım. İkinci tekil şahıs kişisi de sendir arkadaşlar. Ve emir kipi olduğu için de ne dememiz lazım? Oturma dememiz lazım. Ve böylelikle de cevabımız B'de olduğu için B olacaktır. Oturmamalısın. Bu gereklilik kipinin olumsuzu eledik. Oturmasın e, burada e, istek kipi olarak söyleyebiliriz. Oturma, pardon, oturmasın, o oturmasın. E, burada da emir kipidir ama o ile çekimlenmiştir. Yani üçüncü tekil şahısla çekimlendiği için bunu da eliyoruz. Oturmayayım. Bu da birinci tekil e, şahısla e, istek kipiyle çekimlenmiştir. Bunu da o yüzden elemek zorundayız ve B şıkkını işaretlemek zorundayız arkadaşlar. onuncu sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi büsbütün sözcüğünün bu cümleye kattığı anlamı vermektedir? Bu dersler epeyce vaktimi aldı. Bu soruyu nasıl yapabiliriz? Şu şekilde yapabiliriz. Alt çizili kelimeyi alıp onun yerine büsbütün sözcüğünü eklersek ve anlam değişmezse sorumuzun doğru cevabını bulmuş oluruz. Bu dersler büsbütün vaktimi aldı. Anlamlı olmadı, eledik.
Çoğu soruyu boş bıraktı. Büsbütün soruyu boş bıraktı. Bu da anlamlı olmadı. Bu sorun büsbütün onu ilgilendirir. Bu sorun tamamen onu ilgilendirir. Baktığımızda anlamlı oldu. O zaman bu sözcüğün yerine büsbütünü getirebiliriz. Kesin olarak dönüş yaptınız mı? Büsbütün olarak dönüş yaptınız mı? Anlamlı olmadı. O yüzden cevabımız anlamlı olan C şıkkı olmuş oldu. on bir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Olumsuz sorulan bir soru. Toplantıların zaman kaybı olduğunu düşündüğünden hiçbirine katılmadı. Hiçbirine katılmasının bir, bir nedeni var mı? Var. Toplantıların zaman kaybı olduğunu düşünmesi. O yüzden neden sonuç ilişkisi var. Şekerden uzak duruyorum çünkü onun sağlığa zararlı olduğunu biliyorum. Ee, sağlığa zarar uzak durmamın bir nedeni var mı? Var. Ne? Sağlığa zararlı olması. O yüzden neden sonuç vardır. Diğer adı da bunun sebep sonuçtur. Bunu da unutmayalım. Kardeşlerin en büyüğü olduğu için tüm sorumluluk onun omuzlarındaydı. Tüm sorumluluğu yüklenmesinin bir nedeni var mı? Var. Ne? En büyük kardeş olması. O yüzden burada da neden sonuç ilişkisi vardır. Ama D'de son sınavdan doksan üzeri bir not gelirse takdir belgesi alacağım. Takdir belgesi almasının burada bir neyi vardır? Bir şartı vardır arkadaşlar. Şartı, koşulu vardır. Bakın, e, doksan üzeri bir not gelirse takdir alacağım. O yüzden şart olduğu için burada cevabımız D şıkkı gelecektir. Ve on ikinci sorumuza bakıyoruz hemen. Aşağıdakilerin hangisinin anlatımı üçüncü kişi ağzından yapılmıştır? Yani olay, e, anlatıcı olayı sanki gözlemliyormuş gibi aktarmaktadır diye soruluyor. Bakalım. O gün akşama kadar canım sıkıldı. Bir tek kelime etmeden dışarı çıktım. Yapılacak çok iş vardı ama bende güç kalmamıştı. Bakın kalmamıştı, çıktım. Ben çıktım. Benim canım sıkıldı. Burada anlatıcı olayın içinde olduğu için birinci tekil, birinci kişi anlatımı yapılmıştır. A'yı eledik. Ağzını musluğa dayayarak kana kana su içti. Akan su da kollarını yüzünü yıkadı. Biraz kendine gelmişti. Artık okulun yolunu tutabilirdi. Burada anlatıcı olayın içinde olmadığı için, gözlem yaptığı için birinci kişi anlatımı olacaktır. Eledik. Önümde nasıl geçireceğimi bilmediğim, bir dakika. Üçüncü anlatım olacaktır. Olayın içinde değildi. Burada karışıklık olarak bir dedik ama üç olacaktır. Önümde bakın benim önümde olduğu için, bilmediğim olduğu için burası da birinci kişi anlatımıdır. İlkokul beşinci sınıftayken gene kendisinden bahsetmekte, karşılaşırdık biz dediği için olayın içindedir. O yüzden burası da birinci tekil, e, kişi anlatımı olacaktır. Ama B şıkkındaki üçüncü kişi anlatımı olduğu için cevabımız B şıkkı gelmektedir böylelikle. Bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Güneşin başka doğ-, başka doğar, Ayım bir başka, şehrim başka güzel, köyüm bambaşka. Ay yıldızlı bayrak getirir aşka. Dünyada bulunmaz eşin Türkiye'm. Bu dörtlüğün ana duygusu ne? Memleket özlemi, sıla hasreti, yaşama sevinci, yurt sevinci, sevgisi ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki burada yurt sevgisi olacaktır. Bakın Türkiye'nin ne kadar güzel bir yer olduğundan, Türkiye'nin güzelliklerinden bahsettiği için buradaki ana duygumuz yurt sevgisi olacaktır. Memleket özlemiyle kafanız karışabilir ama burada herhangi bir memleket özlemi yok. Bir özlem duygusu olmadığı için yurt sevgisi bizim ana duygumuz olacaktır. on dört. Bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Fransa hükümetinden biri Napolyon'u bir savaşta eleştirmeye kalkışıp parmağını harita üzerinde gezdirerek önce şurasını almalıydınız, sonra buradan geçerek ötesini zapt etmeliydiniz gibi fikirler belirtmeye başlayınca Napolyon, evet onlar parmakla alınabilseydi dediğin gibi yapardım der. Buna göre en kapsamlı yargı hangisi? Eleştirmek kolaydır, tam kapsamlı değil. Hiçbir şey sanıldığı kadar kolay değildir. Söylemek kolay, uygulamak zordur. Evet, burada asıl kapsamlı olan ifademiz bu olacaktır. Çünkü oradaki eleştirmen ne yapıyor? Bunu böyle yapsaydınız, bunu böyle yapsaydınız daha iyi olacaktı diyor. Ama Napolyon da bu söylenildiği kadar kolay değildir diyerek ona karşı bir e, söz söylemekte. O yüzden en kapsamlı ifademiz B'de olacaktır. Yıkmak kolay, yapmak zordur. Alakası yok yıkmakla veya yapmakla. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Bu da tam olarak kapsamamakta. Bizden en kapsamlı denildiği için bunu da kabul edemeyiz. O zaman neyi kabul edeceğiz? B şıkkındaki ifademizi kabul edeceğiz arkadaşlar. on beşinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş anlamı veren bir fiil kullanılmıştır? Yani oluş anlamı bizim elimizde olmadan gerçekleşen fiillerdi. Bakalım. Yağmurun çok yağması nedeniyle meyveler dalında çürüdü. Bakın meyvelerin çürümesi bizim elimizde değildir. O yüzden buradaki çürümeyi oluş olarak kabul edebiliriz. Peşinden günlerce, aylarca koştum. Onu koştum dediğimizde anlamlı olmuyor. O zaman bu ne olacaktır? Bir durum fiili olacaktır. Nesne alamadığı için. En güzel şiiri o yazdı. Yazdı, onu yazdı, şiiri yazdı dediğimizde nesne alabiliyor. O zaman buradaki fiilimiz de iş fiili olacaktır. Bana her şeyi anlattı. Onu anlattı, her şeyi anlattı dediğimizde gene nesne alabiliyor. O zaman burası da iş fiili olacaktır. Bizden oluşu istediği için de cevabımız A şıkkı gelmektedir böylelikle arkadaşlar. on altıncı sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisinin kip veya şahsında biri yanlış verilmiştir? Gülüyorlar şimdiki zaman yor eki aldığı için şimdiki zaman doğru. Üçüncü çoğul şahıs. Gülüyorlar, onlar gülüyorlar olduğu için üçüncü çoğul şahıs doğrudur. A'yı eleyebiliriz. Çünkü yanlış arıyoruz. Koşacağım gelecek zaman koşacak acak ecek aldığı için gelecek anlam olduğunu anlamaktayız. Birinci tekil şahıs ben koşacağım olduğu için burası da doğru olacaktır.
Çarptık bilinen geçmiş zaman dık dik eki olduğu için burası doğru olacaktır. Çarptık, biz çarptık, biz çarptıkça birinci çoğul şahıs ekidir. İkinci çoğul şahıs eki değildir. İkinci çoğul şahıs eki sizdir. O yüzden siz çarptınız olsaydı bunu doğru kabul edebilirdik. Söyler geniş zamandır ar, er eki almış. Kim söyler? O söyler. Üçüncü tekil şahıs, burası da doğru iken C şıkkındaki ifademizde şahısın da bir yanlışlık yapıldığı için cevabımız Ceyhan böylelikle. Ve on yedinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisinde anlam kayması vardır? Anlam kayması neydi onu anlatayım size arkadaşlar. Ee, biçimce olan anlam ile anlamca olan e, zamanın farklı olması. Pardon, anlam demişim. Şimdi bizim yazdığımız anlam ile yandığımız, yazdığımız zaman ile anladığımız zamanın birbiriyle uyuşmamasına biz anlam kayması veya zaman kayması demekteyiz. Bakalım. İnsanlar çocuklarını hoşgörülü, hoşgörüyü öğretmeli. Burada herhangi bir anlam kayması yok. Eleyebiliriz. Soğuk havalarda yüzüm hemen kızarıyor. Bakın biçimce burada yor eki olduğu için şimdiki zaman kullanılmıştır. Ama anlama bakacak olursak soğuk havalarda genelleme yapılmadığı için ve rutinden bahsedildiği için geniş zaman kullanılmıştır. Yani anlamca geniş zaman ama biçimce şimdiki zaman olduğu için anlam kayması burada söz konusudur. Güneş tutulmasını ilk kez çocukken izlemiş. Burada yok. Yaz tatiline bağlama kursuna yazılacağız. Burada da yoktur. Cevabımız Bursa. Ve son sorumuza geldi sıra. on sekizinci ve son sorumuz. Bu cümlede anlamı güçlendirmek için aşağıdakilerden hangisinde verilenlere başvurulmuştur? Cümlemiz bilmece gibi konuştuğu için söylediklerinin bir harfini bile anlamadım. Bilmece gibi konuşması bilmeceye benzetildiği için benzetme e, sanatına, ifadesine başvurulmuştur. Böylelikle C ve D şıklarını eleyebiliriz. Benzetme var, peki diğeri konuşturma mıdır, abartma mıdır? Konuşturma hiç yoktur arkadaşlar. Kimse konuşturulmamış. Burada bir de abartma söz konusu. Bakın söylediklerim bir harfini bile anlamadım derken aslında bir abartma yapmaktadır. O yüzden de cevabımız B şıkkı gelmekte arkadaşlar. Videom, e, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarımıza göz atabilirsiniz. Ve son olarak da yapamadığınız sorularınızı forum sitemize gönderebilir ve asıl sitemiz olan yazılıdayım nokta net adresimizden de yazılı sorularına ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.